Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir video yapacağız. Size cheesecake yapacağız.
Evet. O inanılmaz. Malzemeleri sayalım mı?
Olur.
250 grama yakın burçak bisküvisini un şekline getiriyoruz değil mi Nehir?
Evet.
3 tane yumurtamız olacak. Bir bardak su bardağı şekerimiz olacak. 2 yine kepekli unumuz, 200 gram kremamız olacak. 600 grama yakın labnemiz olacak. 2 yemek kaşığı tereyağımız olacak ve bir tane de vanilyamız olacak. Evet, un haline getirdiğimiz bisküvinin içerisine tereyağımızı döküp karıştıracağız.
Yumurtayla şekeri çok iyi köpürtmemiz lazım.
Köpürtmemiz lazım değil mi? Evet. 200 gram kremamız. 600 gram labnemiz. 2 kaşık unumuz ve bir paket vanilyamız koyuyoruz.
Koy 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 koy.
Evet, Nehir yorulduğu için ben devam ediyorum. Krema sosu ve yine aynı şekilde bisküvisi tabana yerleştireceğiz. 10 dakika bekleteceğiz. Kalıbın tabanına bisküviyi yerleştiriyoruz bu şekilde. Bir tepsinin içine, tepsinin içine de sıcak su koyacağız fırına koyarken. Evet, hazırladığımız krema sosunu dökeceğiz. Önce 10 dakika 200 derecelik bir fırında pişireceğiz. Daha sonra da 10 dakikadan sonra 180'e düşürerek 1,5 saate yakın pişireceğiz. Sonra da 1 saat bekleyeceğiz. Hiç fırının kapağını açmayacağız. Bu arada kek çatlamasın diye fırının tepsisini görüyorsunuz. Şu şekilde su koyuyoruz. Bu şekilde vereceğiz. Daha sonra süsleme çilekle yapacağız. Evet, biz üzerine şöyle çilekli karadut reçeliyle birlikte normal çileği püre ettik. Soğuduktan sonra üzerine dökeceğiz.